Arkadaşlar merhaba, Eğitim Tokat T V'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde canlıların temel bileşenleriyle ilgili soru çözümü yapacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Organik ve inorganik maddelerle ilgili olarak aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? A. Organik maddelerin bir kısmı hücresel solunumda enerji verici olarak tüketir. Evet, organik bileşiklerden karbonhidratlar, yağlar, proteinler enerji kullanımı için solunumda tüketebiliyoruz. B şıkkına bakalım. Ototrof organizmalar organik maddeleri dışarıdan hazır alırlar. Bir kere ototrof organizmalar kendi besinini kendisi yapan canlılardır. Dolayısıyla bunlar organik besinlerini kendileri yaptıkları için dışarıdan hazır almazlar. Doğru cevabımız Bursa olacak. Diğer şıkları da kontrol edelim. Organik maddelerin bir kısmı yedek enerji maddesi olarak depolanabilir. Evet, yağ, yağ dönüştürüp depo edebiliyoruz. D. İnorganik maddeler sindirime uğramadan bağırsaklardan kana emiliyor. Evet, inorganik bileşikler sindirime uğramadan direkt emilerek hücre için kullanılabilirler. E'ye bakalım. Hem organik hem de inorganik maddelerin bir bölümü vücutta düzenleyici olarak görev alırlar. Evet, proteinler, organik bileşikler düzenleyici, mineraller, dolayısıyla onlar da düzenleyici maddeler olarak görev yapacak. Diğer sorumuza bakalım. Mineral maddeler özelliklerden hangileriyle organik maddelerden ayrılırlar? Bakalım. Bir, canlı hücrenin yapısına katılma. Evet, mineraller organik bileşikler gibi yapıya katılabilirler. Bu doğru. Yani ortak bir özellik. Düzenleyici görev, görev alma. Evet, her ikisi de düzenleyici olarak görev alıyorlar. Üçüncüsü, tüm canlılar tarafından dış ortamdan alınma. Bu sadece mineral maddelerin özelliğidir. Organik maddeler canlılar tarafından sentezlenebilirler. Dördüncüsü, enzimlerin yapısına katılma. Mineraller ve organik besinler, bunlar da enzimlerin yapısına katılma özelliği var. Bu da ayırt edici bir özellik değil. O zaman Ankara doğru cevabımız. Diğer sorumuza bakalım. Suyun bazı özellikleri aşağıda verilmiştir. Yukarıda verilen bu özelliklerden hangileri tüm canlılar için geçerli değildir? Tüm canlılar için geçerli değildir. Yukarıdaki sorunun yönetildiği bir öğrenci aşağıdaki hangi seçeneği işaretlerse soruyu doğru cevaplamış olur. Bire bakalım. Karbondioksitin kullanıldığı fotosentez tepkimelerinde tüketilir. Bir kere karbondioksit kullanıp fotosentez tepkimeleri tüketiliyorsa bu ototrof bir canlıdır.
Dolayısıyla tüm canlılarda gerçekleşen bir özellik değil. Bunu attık. Enzimlerin çalışması için optimum yaşam ortamı oluşturur. Evet, su tüm canlılarda enzimlerin çalışması için uygun ortamı sağlar. Üçüncüsü, hücre sitoplazmasının büyük bir kısmını oluşturur. Bu tüm canlılarda e, hücrenin büyük bir çoğunluğu sudan oluşmuştur. Bu da doğru. Yani tüm canlılar için geçerlidir. Karaciğerde oluşan hücre ürenin böbrekleri taşınmasında rol oynar. Bu omurgalı canlılar için geçerli bir özellik. Dolayısıyla tüm canlılar için geçerli değildir. O zaman iki ve üçü alırsa doğru cevabı vermiş olur. Diğer sorumuza bakalım. Özellikleri verilen mineral madde aşağıdakilerden hangisidir? Kan plazmasında bulunan mineral maddelerden birinin özellikleri aşağıda verilmiştir. Bakalım. D N A, R N A ve A T P'nin yapısına katılır demiş. Hemen şöyle şıklarımızı kontrol edelim. Sodyum D N A ve R N A A T P'nin yapısına katılmaz. Demir de katılmaz. Klor zaten yapısına katılmıyor. Potasyum da katılmıyor. Aslında cevabımız çıktı ama gene diğer şeylere dikkat edelim. Kanın asit baz dengesinin sağlanmasına görev alır. Kandaki miktarı parathormon kontrolünde de, evet bu zaten fosfatın özelliği. Kemiklerde depolanarak sertleştiren gene fosfatın özelliği olacak. Doğru cevabımız Ankara olacak. Diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki şekilde bitki hücrelerinde sentezlenmeleri sırasında, bir de soru çözerken özellikle bitki mi, bitki hücresi mi diyor, hayvan hücresi mi diyor, tüm canlılar mı diyor. Özellikle bu kelimeleri gördüğümüz zaman altını çizip, yani gözümüzün önünde olursa çok daha iyi olur. Bitki hücrelerinde dediği için bunu bir dikkat edelim. Sentezlenmeleri sırasında monosakkaritlerin tüketildiği bazı maddeler verilmiştir. Şekilde K, L, M ve N ile simgelenen maddelerle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Bakalım. Riboz, hatırlarsanız R N A ve A T P'nin yapısına katılıyor. Deoksiriboz D N A'nın yapısına katılıyor. Glikoz ve fruktoz birleştiği zaman sükroz oluşuyor ya da sakkaroz, hatırlarsanız çay şekeriydi. Glikozdan oluşan ne olabilir? Maltoz olabilir mesela. Şöyle bir kontrol edelim. Nişasta olabilir. Bu sorun selüloz olabilir. Sorunun geliş tarzına göre bir bakalım. A'ya bakalım. K, R N A veya A T P olabilir. Evet, R N A ve A T P olabilir çünkü riboz şeker.
B'ye bakalım. L, D N A olup ökaryotik hücrelerde çekirdekte bulunur. Evet, ökaryot hücrelerde D N A çekirdekte yer alıyor. C'ye bakalım. M yalnızca hayvan hücrelerinde bulunur. Ama M yani sadece hayvan hücrelerinde de bitki hücrelerinde de olabilir. Zaten bitki hücresindeki olayı söylüyor. Doğru cevabımız aslında bu. Yani yanlıştır. N'ye bakalım. N sükroz olup glikozit bağı içerebilir. Evet, glikoz ve fruktoz glikozit bağıyla birleşerek sükroz maddesini oluşturuyor. Şekerini oluşturuyor. E'ye bakalım. N'nin yapısında glikozit bağı bulunur. Evet, glikozit bağıyla birleşecekler. Bu da doğru olacak. Doğru cevabımız Ceyhan olarak cevapladık. Peki diğer sorumuza bakalım. Bu soru tarzı çok gelen bir soru tarzı. Bu soru özellikle dikkat edelim. Numaralı yerlerin ne olduğunu yazmaya çalışıp sonra diğer şıklara bakarak cevaplamaya çalışalım. Şimdi nişasta polimer bir madde. Glikoz bunun monomeri. Polimerden monomere dönüştürmeye ne diyorduk? Hidroliz, yani sindirim. Burası hidroliz. İki nolu tepkimeye bakalım. Monomerden polimer, yani glikozdan glikojen yapıyorum. O zaman iki numaralı tepkime ne olacak? Dehidrasyon. Üçe bakalım. Polimerden monomer madde yapıyoruz. Yani hidroliz, gene sindirim olarak sıralayacağız. Dörde bakalım. Monomerden gene polimer yapıyoruz. Burası da dehidrasyon olacak. Peki beş numaralı tepkimeye bakalım. Glikozu karbondioksit ve suya kadar parçalama solunumdur. beş numaralı tepkimemiz o zaman solunum. altıya bakalım. Karbondioksit ve suyu birleştirerek glikoz sentezlemede fotosentez olacak. Bakalım şimdi. Şekildeki numaralardan numaralandırılan tepkimelerle ilgili olarak bir, bir, iki, üç ve beş numaralı tepkimelerin tümü insan vücudunda gerçekleşir. Bakalım, biz nişastayı sindirebiliyoruz. Evet, hücre dışında sindirebiliyoruz. Glikojen sentezi yapabiliyoruz. Glikojeni sindirebiliyoruz. Aynı zamanda solunum da yapabiliyoruz. O zaman bir numaralı olayımız doğru. ikiye bakalım. iki, dört ve altı numaralı olaylar anabolik, yani yapım. Bakalım. iki dehidrasyon yapım. dört dehidrasyon yapım. altı fotosentez, bu da yapım tepkimesidir. Dolayısıyla iki numaralı öncülümüz de doğru. üçe bakalım. İnsan vücudunda beş numaralı tepkimede elde edilen, yani dehidrasyonda elde edilen, pardon solunumda elde edilen suyu üç numaralı tepkime sırasında tüketiriz. Yani hidrolizde kullanabiliriz. Bu da doğru olacak. Doğru cevabımız Edirne. Diğer sorumuza bakalım.
Aşağıdaki deney tüplerine belirtilen maddeler konularak bir süre bekleniyor. Daha sonra her tüpe eşit miktarda glikoz ayracı eklendiğinde, o zaman bizden ne istiyor? Hangisinde glikoz çıkar diye bir soru. Hangi tüplerde renk değişiminin olması beklenir? Bakalım. Maltoz glikozdan, yani iki tane glikozun birleşmesiyle oluşan bir disakkarit. Dolayısıyla burada renk değişimi meydana gelir. Selüloz en sayıda, yani çok sayıda glikozun, gliko, glikozdan oluşan bir polimer, polisakkarittir. Dolayısıyla burada da renk değişimi olacak. Nişasta gene aynı şekilde bir polisakkarit, yani en sayıda, çok sayıda glikozdan oluşmuş bir polisakkarittir. Burada da renk değişimi olacak. Glikojen gene aynı şekilde polisakkarittir ve en sayıda glikozdan oluştuğu için burada da renk değişimi gözleyeceğiz. O zaman doğru cevabımız Edirne olacak. Diğer bir soruyla devam edelim. Aşağıdaki şemada polisakkaritler belli bir düzene göre şematize edilmiştir. Yani çok şekerler, büyük şekerlerden bahsediyor. Buna göre şemada verilen polisakkaritlerle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Şimdi hemen şöyle bir analizimizi yapalım. Glikojen ve nişasta depo polisakkaritlerdir. Selüloz ve kitin yapıya katılan polisakkaritlerdir. Burada glikojen ve kitin hayvan hücrelerinde olabilir. Nişasta ve selüloz da bitki hücrelerinde bulunan polisakkaritlerdir. Şimdi bakalım. K ile simgelenen polisakkaritler depodur. Evet. L ile simgelenen polisakkaritler yapıya katılır. Evet. Bunu da yazmıştık. L ile simgelenen polisakkaritler insanlar tarafından sindirilir. Burada bir sıkıntımız var. Selüloz sindirim yapamıyoruz. Çünkü selüloza ait bir enzimimiz yok. Sindirim enzimimiz yok. Dolayısıyla biz selülozu sindiremiyoruz. Doğru cevabımız Ceyhan olacak. N ile simgelenen polisakkaritler hayvansaldır. Evet, hayvan hücrelerinde bulunuyor. M ile simgelenen polisakkaritler bitkiseldir. Onlar da bitkilerde bulunan polisakkaritler olacak. Diğer bir soruyla devam edelim. Ahmet arkadaşlarıyla karbonhidrat metabolizması ile ilgili çalışma yapmaktayken internette karşılaştıkları bir sayfada karbonhidrat metabolizması ile ilgili şu tepkimeleri olduğunu görüyor. Tepkimelerde K, L ve M ile gösterilen karbonhidratlar için ifadelerinden hangileri doğrudur? Hemen şöyle tepkimeleri tamamlayalım. İki tane glikoz birleştiği zaman maltoz oluşuyordu. Malt şekeri, yani arpa şekeri. Sükroz glikoz artı fruktozdan meydana geliyordu.
Glikoz ve galaktozu birleşerek laktoz meydana geliyordu. Bunları yazdıktan sonra yorum kısmına geçelim. K maltozdur, insanlar tarafından sindirebilir. Evet, maltozu hücre dışında sindirebiliyoruz. Doğru. L hem bitki hem de hayvan hücrelerinde bulunabilir. L fruktoz hem bitki hem hayvan hücrelerinde bulunabilir. Biz de sükrozu aldığımız zaman sindirdikten sonra fruktoz halinde hücreye geçirebiliyoruz. Dolayısıyla bu da doğru. M hayvan hücrelerinde sentez, sentezlendiği halde bitki hücrelerinde sentezlenemez. Evet, laktoz süt şekeridir ve bitki hücrelerinde bulunamaz. L disakkarit, K ve M monosakkaritlerdir. Bakalım, L fruktoz monosakkarittir, disakkarit değildir. K ve M de burada disakkarit, yani tam tersini alması gerekiyordu. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan olacak. Diğer bir soruyla devam edelim. Aşağıdaki tabloda polisakkarit çeşitlerine ait bazı özellikler verilmiştir. X, Y, Z ve T polisakkaritleri ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Hemen analizimizi yapalım. Bitkilerde depo polisakkarit nişastadır. Yani X ile gösterilen burada nişasta. Hayvanlardaki depo polisakkarit glikojendir. Bitkilerde yapıya katılan selülozdur. Hayvanlarda yapıya katılan da kitindir. Şimdi bakalım. X polisakkariti bitkinin kök, gövde, tohum, meyve gibi kısımlarına depolanır. Evet, nişastayı bu saydığı kısımlarda depolayabiliyor. Bu doğru. Y polisakkariti hidrolize uğradığında tek çeşit monomer oluşur. Zaten polisakkaritlerin hepsi en sayıda, yani çok sayıda glikozun birleşmesiyle oluşuyor. Dolayısıyla tek çeşit monomer ortaya çıkacaktır. Z'ye bakalım. C'ye bakalım. Z polisakkaritin insan sindiremez ancak sindirim kanalı duvarında mukus salgılanmasını uyardığı için bu polisakkarit tüketilmelidir. Evet, biz selülozu tüketemiyoruz, sindiremiyoruz. Çünkü buna ait bir enzimimiz yok ama selüloz bağırsaklardaki mukusu arttırdığı için sindirime de yardımcı oluyor. O yüzden günlük tüketim, besin tüketiminde mutlaka selüloz almak zorundayız. Bu doğru. T polisakkaritinin yapısında X, Y, Z'den farklı olarak azot atomu bulunur. Evet, kitinin yapısında azot bulunur. Hatta azotlu polisakkarit olarak geçecek. E'ye bakalım. X ve Z polisakkarit monomerleri aynı olduğundan hidroliz enzimleri de aynıdır. Hayır. Bu farklı polisakkaritleri sindiren farklı enzim grupları bulunur. Dolayısıyla bu cevabımız yanlış olacak. Diğer sorumuza bakalım.
Aşağıdaki tabloda bazı karbonhidrat çeşitleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Bakalım tek tek. bir ve beş numaralı moleküller nükleik asitlerin yapısına katılırlar. Evet, riboz R N A'nın, deoksiriboz da D N A'nın yapısına katılıyor. Doğru. altı numaralı molekülün sentezinde iki ve dört numaralı moleküller kullanılır. Bakalım, sükroz zaten neyden oluşmuştu? Fruktoz ve glikozdan oluşmuştu. iki ve dördün birleşmesiyle oluşuyor. Bu da doğru. iki ve dört numaralı moleküllerin yapısında glikozit bağı bulunmaz. Fruktoz ve glikoz monosakkarittir ve monosakkaritlerin yapısında glikozit bağı yoktur. Bu da doğru. beş numaralı molekül A T P'nin yapısına katılabilir. beşe bakalım. Deoksiriboz A T P'nin yapısına katılmaz. Deoksiriboz D N A'nın yapısına katılıyordu. Cevabımız bu olacak. iki ve dört numaralı moleküller birbirinin izomeridir. Fruktoz, glikoz, galaktoz birbirinin izomeridir. Yani kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı moleküllerdir. Dolayısıyla Edirne'de doğru olacak. Diğer sorumuzla devam edelim. Bir insanda gerçekleşen X, Y, Z olayları aşağıdaki grafiklerde verilmiştir. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi şöyle bir analizimizi yapalım, grafik yorumumuzu. Şimdi nişasta azalıyor ve glikoz artıyor. O zaman burası sindirim olacak. Yani hidroliz tepkimesi. Y'ye bakalım. Glikoz azalırken glikojen artıyor. O zaman burası dehidrasyon, yapım. Diğerine bakıyoruz. Z'de glikoz artıyor ve glikojen azalıyor. O zaman bu da sindirim olacak. Şimdi yorum yapabiliriz. X ve Z sadece sindirim kanalı boşluğunda. Şimdi bakıyorum, glikojeni biz hücre içinde de sindirebiliriz. O yüzden zaten bu yanlış olacak. Y karaciğer ve çizgili kas hücrelerinde meydana gelebilir. Evet, glikojen karaciğer ve çizgili kas hücrelerinde yapılıp depolanabiliyor. Dolayısıyla bir yanlış olacak. ikiye bakalım. Y dehidrasyon, X ve Z hidroliz tepkimeleriydi. Evet, X ve Z sindirim, Y de dehidrasyon tepkimesiydi. Doğru. Çizgili kas hücresinin Z olayı sonucu oluşan glikoz molekülleri kan şekerinin ayarlanmasında kullanılır. Hayır, çizgili kaslarda depo edilen şekeri değil, karaciğerde depolanan glikojen parçalayıp glikoz elde ediyoruz ve kan şekerinin ayarlanmasında karaciğerdeki glikojenden faydalanıyor. Dolayısıyla bu da yanlış olacak. Doğru cevabımız Bursa.
Diğer sorumuza devam edelim. Aşağıdaki, aşağıda bazı organik bileşiklerin sentezi verilmiştir. Küresel ölçekte değerlendirildiğinde numaralandırılan metabolik olayların gerçekleşme sıklığı arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Bakalım. Birinci tepkimiz selüloz sentezi. İkincisi glikoz ve galaktoz bileşerek laktoz üretiyoruz. Laktoz sadece hayvan hücrelerinde gerçekleşiyor. Şöyle yazalım. Üçe bakıyorum. Bir fotosentez tepkimesi. Dolayısıyla ototrof canlıların hepsi gerçekleştirebilir. Selülozu da hatırlarsanız bitkiler yapabiliyordu. Tüm ototroflar üç numaralı tepkimeyi yaptığı için en çok bir numaralı olay gözlenir küresel ölçekte. Daha sonra selüloz sentezi, en az görülen de laktoz sentezi olacak. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan olacak. Diğer bir soruyla devam edelim. Aşağıdaki şemada X, Y, Z özelliklerinin dehidrasyon ve hidroliz tepkimeleri görünme durumları verilmiştir. Şemada X, Y ve Z ile ifade edilen özelliklerle ilgili numaralandıran eşleştirmelerden hangileri doğrudur? Bakalım. X A T P harcanması demiş. Evet, dehidrasyonda A T P harcanıyordu. Y enzim kullanılması, hem dehidrasyonda hem hidrolizde enzim kullanılır. Bu da ortak. üçe bakalım. Z hücre dışında da gerçekleşebilme. Hatırlarsanız hidroliz sindirim hem hücre içinde hem de hücre dışında gerçekleşebiliyordu. O yüzden Z de doğru. X monomer oluşumudur. Dehidrasyon monomerden polimer oluşumudur. Tam tersi olacak. O yüzden bu yanlış. Dolayısıyla bir, iki ve üç doğru cevabımız. Diğer sorumuz, bitkinin yaşadığı toprakta azot eksikliğine bağlı olarak olaylarının gerçekleşme sırası aşağıdakilerin hangisi doğru olarak verilmiştir? Hatırlarsanız azot D N A'nın yapısında bulunuyordu, proteinin yapısında bulunuyordu. Bakalım, eğer topraktan yeterli azot eksikliği ne olacak? Topraktan yeterince azot alamayacak. Bu bir numaralı olay. Şimdi azot alamayınca D N A kendini eşleyemeyecek. Yeni D N A'lar yapamayacak. Yeni D N A'lar yapamadığı için hücre bölünmesi gerçekleşemeyecek. Dolayısıyla büyümesi de yavaşlayacak. O zaman doğru cevabımız iki, bir ve üç şeklinde olacak. Arkadaşlar soru çözümümüz bitti. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.